Çift tapınımlı bir tapınak olması. O da buranın Frigya bölgesindeyiz. Frigya bölgesinin ana tanrıçası Kibele'dir. Mağara var. O mağarada ayinler.
Aizanoi bizim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü felsefemiz topraklarından buradan aldığımız güçle bizim buraya geri ödememiz gerekenler var. Ve biliyorsunuz Gürok Grup olarak bizim mottomuz limitsiz düşün, sınırsız düşün, cesur davran, iyi yap. Bu motto çerçevesinde de biz stratejilerimizi yönlendiriyoruz. İyi yap derken sadece işlerimiz anlamında değil, çevreye karşı, insanımıza karşı, doğaya karşı ne yapıyorsak iyi yapmanın peşindeyiz. Buradan yola çıkarak da kültür ve sanata destek vermeyi biz kendimize bir ana strateji olarak belirliyoruz. Şehrimizde biz şanslıyız. Aizanoi'yu gezdiniz hep birlikte, yani gördünüz siz de. Çok değerli bir eserimiz var bizim, tarihi eserimiz var. Tabii hocalarımız bu konuda daha iyi, daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşmıştır. Mutlaka ilaveleri de olacaktır burada. Ben hep şöyle diyorum, rekabette ayrışmak her zaman çok kıymetlidir. Biz üretimlerimizi yaparken rekabette nasıl ayrışacağımıza hep bakıyoruz. Yani maliyetlerimize bakıyoruz, fiyatımıza bakıyoruz, ürünümüzün çeşitliliğine, çeşitlendirmesine bakıyoruz, kalitesine bakıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz. Pazar çeşitlendirmesi, ambalajı. Ama bu şehrimize geldiğinde de burada da tabii ki turizm çok değerli. Ülkemiz için çok değerli turizm. Ve turizmin çeşitlenmesini çok kıymetli buluyoruz biz. Kütahya bu anlamda şanslı çünkü Aizanoi gibi bir tarihi eserimiz var ve bu Kütahya'yı rekabette farklılaştırıyor ve ayrıştırıyor. Çok önemli bir değer. Biz bunun gün yüzüne çıkmasını ve iki nedenle önemli buluyoruz. Bunun gün yüzüne çıkması ve geçmişte buradaki yaşananları bugünümüze taşımayı, bu toprakları geçmişini, tarihini gün yüzüne çıkarmayı önemli buluyoruz. Bununla birlikte de turizm potansiyeli, Kütahya'nın turizm potansiyelinin artırılması ve rekabette ayrıştırması ve daha fazla pay alması anlamında da kıymetli buluyoruz. Biz 2020 yılından itibaren bu bakışımızla Aizanoi Antik Kent kazı çalışmalarına sponsor oluyoruz ve bu sponsorluğumuzu da devam ettiriyoruz. Kütahya'nın bütün değerleri, yani sadece burası değil, farklı alanlarda da potansiyelleri yüksek tabii ki ama burası en etkili çekim alanı oluyor. Bu anlamda da biz yakın gelecekte buranın gerçekten bir çekim alanı olacağını biliyoruz ve görüyoruz.
Burada bir ekosistemin oluşması kıymetli. Kazının ortaya çıkmasıyla birlikte tabii çevre düzenlemesi, çeşitli ihtiyaçların burada uygun şekliyle karşılanması, temel ihtiyaçların karşılanması beraberinde projenin devamında mutlaka planlanacak ve ortaya çıkacaktır. Burada Aizanoi Antik Kenti aslında UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde geçici olarak yer aldı. Biz bunun kalıcı olmasını istiyoruz.
Vatandaş olma şartıyla.
Diğer stadyumun diğer tribün.